Hayır, kesinlikle herhangi bir esma okuması ya da okuma vesaire gibi hiçbir şey yoktur. Zaten e, yaşam koçluğu seansları içerisinde uyguladığımız bu metotta biyoenerjinin içeriğinde böyle bir şey yoktur. O başka bir şeydir. Belki siz onu metafiziksel olarak sormaktasınız. Bizim çalışmamızın, bizim ilerleyişimizin metafizikle de uzaktan yakından ilgisi yoktur. Metafizik farklı bir alandır. Varlığı ile ilgili zaten bir kuşkumuz yok. Ancak o alanda şikayeti olanlar üzerinde neticelerimiz muazzamdır. Ehli olan kişi maksadını gerçekleştirir ve o oranda kişiyi arındırır ise biz sonrasındaki kurtulamadıkları bütün bilinç altındaki problemler üzerinde çalışma yapmaktayız. Dolayısıyla bu tekniğin içerisinde herhangi bir okuma söz konusu değildir. İhtiyaç da yoktur. Zaten buna uygun olup olmadığını bilmek gerekir karşınızdaki kişinin. Önemli hususlar vardır. Arka plan önemlidir. Çünkü neticede bir dinlenme pozisyonu var. Uygun olmak gerekir. Vicdanen, kalben, ahlaken buna uygun bir hal olması gerektiği için dolayısıyla bu çalışma içerisinde kesinlikle bir okuma söz konusu değildir.